Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir projeksiyon incelemesi ve kutu açılımı yapacağız. Projeksiyon olarak biz Epson tercih ettik. Epson'un E B dokuz yüz doksan iki F'ini tercih ettik. Daha önce hatırlarsanız Epson F H elli iki model projeksiyonlar kullanmıştık. Bu projeksiyonları kullanma sebebimiz daha çok fiyat performans ürünü olmalarıydı. Bir de bu projeksiyonlarda en sevdiğimiz özellik Miracast, yani bağlam özelliğinin olması. Şimdi kutusunu açalım arkadaşlar sizlerle birlikte. E, projeksiyon kutu içerisinden neler çıkıyor, tasarımı nasıl, bunlara bakalım. Aynı zamanda e, projeksiyonlarda L C D, lazer, parlaklık olarak, e, özellik olarak bakmamız gereken şey, e, tipi, parlaklığı, çözünürlüğü, kontrastı, lamba ömrü, bağlantılar ve, e, fiyat tabii ki. Fiyat performans odaklı gitmekte fayda var teknoloji ürünlerinde. Şimdi öncelikle içinden çıkanlar bu driver C D'si. Hiç kullanmadık driver C D'sini. Yani driver'ını yükleyince ne oluyor bilmiyoruz. Ekstradan bize ne kazandırıyor? Kumandası klasik. Bu kumanda Epson'un kumandalarından. Epson projeksiyon kumandaları genelde aynı oluyor. Klasik bir tasarıma sahip. İçinden başka nelerimiz çıkıyor? Güç kablomuz çıkıyor. Şu şekilde bir power kablosu. Ee, bir projeksiyon kısa mesafe için H D M I kablosu koymuşlar. Tabii bizim koyacağımız mesafe yaklaşık on metre. Yani tavana koyduğumuz zaman şöyle kenardan aşağı iniyor. Bunun altyapısı önceden hazırlanmış olması lazım. Bir de yurt dışı uygun güç kablosu. Projeksiyonumuzu çıkartalım. Projeksiyonumuz, e, dört bin ANSI lümen. En önemli özelliklerden bir tanesi bu. Bu da pil kumanda için çıkıyor. Ekstradan pil aramanıza gerek kalmıyor. Toshiba'nın pilini koymuşlar. Kutumuzu kenara alalım. Şimdi projeksiyonumuzu poşetinden çıkartıp bağlantı portlarına bakalım. Öncelikle şöyle bir projeksiyon ta-, gösterdikten sonra arkadaki portlarına bakalım. Klasik Epson'un projeksiyon tasarımı. Kalınlığı falan aynı genelde. Bir speaker'ı bulunmakta. Ee, tasarımına bakacak olursak alt tarafında havalandırma delikleri bulunmakta. Montaj için, tavan montajı için şurada bir vida deliği bulunmakta. Ee, şu kısımdan ayağı var. Eğer masa üzerinde kullanacaksanız ayak masa üzerinde kullanmaya uygun. Kumanda alıcısı şurada. Ee, burada kumanda alıcısı var. Ee, üç L C D olarak geçiyor bunların tipi. Ee, bunun lamba ömrü, e, bir tık daha şeye göre, daha önce aldığımız F H elli ikilere göre daha uzun. Hani kısaca özelliklerinden bahsedeyim. dört bin ANSI lümen çözünürlüğe sahip. Genelde ofis ortamlarında ideal oluyor. Ee, bunun dışında çözünürlük olarak bin dokuz yüz yirmiye bin seksen, hani H D bir çözünürlüğe sahip. Çok yüksek, aşırı yüksek bir çözünürlük beklemeyin cihazda. Hani bu ofis tipi bir cihaz. Hani film, futbol vesaire izlenir ama, e, biraz daha onun için uygun projeksiyonlar yapılıyor. Daha pahalı olanlar. E, lamba ömrü F H elli ikide hatırlarsanız on iki bin, e, saatti. Bunda on yedi bin saate yükseliyor. Ekstra olarak buna beş yıl garanti koymuşlar bu projeksiyona. Projeksiyon, e, Wi-Fi ve Miracast özelliğe sahip. Wi-Fi'den bağlanabiliyorsunuz fakat Wi-Fi'de bazen Çok hani e, performanslı olmayabiliyor. Wi-Fi'den kullandığımızda burada olmamıştı ama siz evde muhtemelen daha yüksek performans alabilirsiniz e, belki. Şurada projeksiyon kapatma şeyde kısmı da var. Ekran kısmı. Miracast'ten bağlanabiliyorsunuz. Bilgisayarınıza bağlan diye bir kısım vardı. Birazdan onu da göstereyim. Hatta şimdi göstereyim size onu da. Şimdi şu saatin yanındaki kısma tıklayınca bakın şu kısma şöyle bir kısım çıkıyor. Eskiden bunun ismi bağlandı Windows onlarda. Windows on birde kablolu ekrana dönmüş. Şuradan tıklayıp arayabiliyorsunuz. Buradan projeksiyonu buluyor ya da Windows K tuşuyla aratabiliyorsunuz. Yani Windows tuşuyla beraber K tuşuna basıyorsunuz. Projeksiyon bulunuyor. Kablosuz olarak bağlanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim portlarına. Arka kısmına gelecek olursak yine F H elli iki ile benzer portlara sahip bir güç portumuz var. Mecbur bağlamak zorunda olduğumuz. Eğer e, kablosuz bağlantı yapacaksanız bunun dışında herhangi bir bağlantı yapmanıza gerek yok. E, U S B A portu var. Buradan flash bellek takabiliyorsunuz. U S B B portu var. Bu yazıcı portuna benziyor. Bundan ne çalışıyorsunuz bilmiyorum. Flash bellek harici depolama. E, flash bellekten bağlanan birçok aygıt var. Onları kullanabiliyorsunuz. LAN portu var. E, bunun üzerinden de e, internet üzerinden kablolu olarak da bağlayabiliyorsunuz cihazı. İnternete de bağlayabiliyorsunuz. E, computer bağlantısı için dört tane portumuz var. Aslında monitör, e, bilgisayar bağlamak için. İki tanesi V G A portu, iki tanesi H D M I portu. Yani kablolu bağlantısı için de dört tane portumuz var, oldukça yüksek sayıda. Ee, bir de monitör out, yani monitöre çıkış vermek için bunlar giriş portları. Yani bunlar bu cihazı görüntü cihazı, yani monitör gibi kullanmak içindir. Ekstradan e, mikrofon bağlayabiliyorsunuz. R S iki yüz otuz iki C portu bulunmakta. Audio portlarımız bulunmakta. üç tane audio portumuz var. iki tanesi çıkış, e, giriş, bir tanesi çıkış olarak kullanılabilmekte. Bir de ses portumuz bulunmakta. Video, ses vesaire bunlar bulunmakta. Şurada da bir e, alıcıya benzer bir şey var. O alıcı değil, kumanda alıcısı öndeydi. Portlarımız bu kadar. Üst düğme kısmına bakalım şimdi. Bir de speaker'ımız var önünde. E, baktığımız zaman status ışığını görebiliyorsunuz. Wi-Fi'ye bağlı mı değil mi bunu görebiliyorsunuz. İnternete bağlı mı? Sıcaklık ledi, çok ısındığı zaman uyarı ledi var. Lamba ömrünü gösteren bir led bulunmakta. Home tuşu, güç tuşu, e, source tuşu, kumandayı kaybettiniz diyelim. Buradan kontrol etmek amaçlı. Ses açma, ses kısma ve ekran ayarı için bu tuşlar bulunmakta. Menü, burada bir de E S C tuşumuz bulunmakta. Bu kısma bir koruyucu ko-, koyulmuş. Bu, e, ekranın kavis ayarını yapmak için aslında bunu yapıştırabiliriz eğer kullanmayacaksak. E, şu kısımda ise şu ekranı kapatma kısmı bulunmakta. Şuradan da içini açabileceğiniz bir kapak mevcut. Tabii şu an müdahale etmeyeceğiz, zaten garantili cihaz. E, cihazımız bu şekilde genel olarak. Fiyat anlamında baktığımız zaman zamanında F H elli ikiler, e, Kaç parayı tam hatırlamıyorum ama şu anda ortalama dokuz yüz dolar civarında. Bu da bin dolar civarındadır. Tabii enflasyona göre fiyat değişecektir sizin aldığınızda. Ee, internetten herhangi bir yerden alabilirsiniz veya çalıştığınız firma varsa alabilirsiniz. Bu firma bizim aldığımız firma, uzun yıllardır çalıştırdığımız sabit firma. Eğer siz de ürün almak isterseniz yorum kısmında veya e, hakkında kısmında mail var. Yazarsanız orada size firmanın iletişim adreslerini paylaşırız, aldığımız firmanın. Ee, yani Epson ürünleri genelde görüntü cihazlarında iyi, projeksiyonda iyi olduğu için biz Epson tercih ettik. Farklı markalar da var güzel. Onları tercih edebilirsiniz. Sizin önerdiğiniz projeksiyon marka ve modeli varsa fiyat performans anlamında ofis için kullanabileceğimiz, e, onları da önerirseniz bir sonraki alımda değerlendirmeye alırız. E, şu an için Epson'dan memnunuz. Ürün beş yıl garantili geliyor arkadaşlar. E, yani satan arkadaş bu ürünün beş yıl garantili olduğunu söyledi. Zaten F H elli ikide mesela iki yıl garanti var şu an. Ee, onu kullansak bile yani kısa vadede sıkıntı yaşamıyorsunuz. Uzun vadede de sıkıntı yaşatmıyor. Çok sık kullanılmıyor zaten. Genelde toplantı odalarında kullanılıyor. Hani evde vesaire kullanacaksanız, sürekli çalışacaksa o zaman lamba ömrü ve garantisi önemli. Ofislerde pek, pek aşırı etkili olmuyor ama biz yine de beş yıl garantili olduğu için bir tık daha yüksek fiyat vererek bunu tercih ettik. Yani ne olur ne olmaz dedik. Hani garanti süresi uzun olsun ki bir sorun olduğunda ekstra ücret vererek uğraşmayın diye. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.